Mila, Hakan, bakın size neler getirdim.
Ee, tamam o zaman.
Aa, aa bu kız gene kimleri arıyor böyle?
Gelin.
Telefonla konuşuyor, bilmiyorum.
Ay ben de abur cubur getirmiştim ya bir sürü.
Ee, tamam o zaman. Ee,
Oo, ben yerim
Aa.
tamam.
hepsini.
Um, gelin.
Mila sen kimle konuşuyorsun anneciğim?
Tamam. Kankom küçük kedini
Ne?
Aa, bak gene birilerini aradı galiba.
arayın.
Karton ket dedi, duymadın mı?
Oynuyorum tamam.
Mila sen kimi aradın gene?
Bay bay.
Aa, bak bay bay dedi, bak pıt pıt dedi, kapattı.
Ah, bakayım kimle konuştu.
Allah Allah Hakan. Hii, bak bak telefonu da alıyor kaçıyor.
Bir dakika bakayım kimle konuştu.
Mila sen kimi aradın böyle?
Bir dakika.
Kedi.
Ya bizim evimize gelirse şimdi ne yapacağız Mila?
Geldi.
Ya, ya gelirse, ay kapı çalıyor.
Ay karton keti aramış.
Eyvah vallahi geldi. Mila kız gitme buraya, gel buraya anneciğim. Anneciğim gel buraya. Sen süslendin püslendin, karton keti mi çağırdın yoksa?
Evet.
Ay bak kapıya gidiyor bir de açmaya. Mila gitme, açma sakın kapıyı anneciğim. Anneciğim açma açma. Hii, dur kilitleyeyim kapıyı, vallahi kilitledim ya. Mila.
Ben çok korkuyorum.
Mila sakın açma anneciğim kapıyı. Ay bak kapının üstüne çıktı, bak maymun gibi çıktı. Dur şimdi Nilya'ya da düşüreceksin. Mila'cığım dur anneciğim, açma sakın kapıyı. Ay Hakan vallahi gelir yanımıza.
Ay ben korkmaya başladım.
Çabuk.
Elektrik.
Ay elektrikleri de gittirdi vallahi.
Elektrikleri niye kestin?
Yürü çabuk Mila, çabuk salona kaçalım.
Salona kaçın.
Sessiz olun salonda, tamam mı? Sakın sesinizi çıkarmayın.
Gel.
Ay burada mı? Ay ay vallahi karton ketin maskesini gördüm ben burada Mila. Hakan vallahi karton ketin maskesi.
Çok korktum, saklanalım mı?
Evet ay ne yapacağız şimdi biliyor musunuz?
Saklanalım mı? Kaçalım mı?
Evet evet salon salona gidip saklanacağız şimdi Mila.
Kaçalım mı?
Mila ne yapıyorsun, ayıcığı falan yerlere atıyorsun.
Bunun içine karton ket kaçmış.
Galiba Mila senin içine karton ket mi girdi? Neden böyle kötü davranıyorsun anneciğim? Niye böyle yapıyorsun? Ay bak dondu mondu. Hii, ne oldu bu ayıcığa? Bir şeyler mi oldu yoksa? Mila ne yapalım? Ay cam cama biri mi vuruyor? Hii, Mila, Mila Hakan cama biri mi vuruyor?
Cama, cama doğru vuruyor.
Ay Mila. Mila
Orada bir şey var.
kim var?
Ay.
Aa, çabuk kaçın. Ay Mila çabuk kaçın. Durun beni bekleyin.
Ay düştü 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 düştü.
Aa, Mila, Mila nasıl düştün sen anneciğim böyle?
Allah biliyorum.
Ay Mila çabuk.
Kaçın kaçın kaçın. Orada
Çabuk kaçın Hakan, Mila çabuk. Televizyonda bir şeyler oluyor.
televizyona ne oldu? Tele...
Nereye kaçıyoruz şimdi? Bu tarafa mı? Durun durun bir dakika, plan yapmamız lazım. Mila, Hakan plan yapmamız lazım. Çabuk buraya gelin, buraya gelin.
Saklanalım mı?
Perdeler kapalı mı? Ben bir kontrol edeyim. Tamam. Ay perdeleri şöyle güzelce kapatalım.
Hadi eline koy.
Mila, Mila elimizi koyalım. Tamam anneciğim ama bir şey. Bir, iki, üç. Oley. Mila buraya gel çabuk.
Mila bak sana bir şey söyleyeceğim anneciğim. Galiba cama birileri geldi vuruyor. Tıkır tıkır yapıyor. Bak ay burada biri var. Mila, Mila kapıyı kilitledi galiba. Ay kapıyı açamıyoruz. Mila ne yapacağız şimdi? Kapımızı tutuyor. Karton ket mi bu? Sanki buradan karton keti görüyorum. Mila sen de gördün mü anneciğim? Evet galiba orada karton ket var. Mila anahtarın var mı? Anahtarımız var mı? Hii, Işığı açıp kapatıyor Mila.
Anne yok. Anne yok evimde bak.
Yok mu cebinde, yok mu?
Evet.
Peki nereden bulacağız Mila anahtarı?
Anne anahtar.
Aa anahtarı atmış. Mila anahtarı attı galiba karton ket. Aç bakalım doğru anahtar mı? Mila açamıyorsun galiba.
Buldum anahtar.
Düzgün düzgün yapmadın galiba anneciğim. Düzgün sokamadın anahtarı. Yardım edeyim mi sana? Dur ben sana yardım. Ay sıkıştı anahtar, kopuyordu neredeyse. Dur bir dakika şöyle takıyorum anahtarı.
İki la, iki la.
Mila bu anahtar olmuyor ki.
Hayır, kanton yanlış.
Sen bunu sen bunu a- a- alttan bir daha at anneciğim, at oradan. Ay Nilya, Mila olmuyor bu anahtar.
Kanton kedi.
Eyvah kilitli kaldık Mila, burada ne yapacağız şimdi? Mila nasıl açacağız kapıyı?
Şimdi bana bana
Aa, kapı açıkmış aslında. Mila nereye gidiyorsun anneciğim? Kim var orada Mila? Mila biri mi var orada? Ay Mila, Mila birden baban yok oldu Mila. Baban nereye gitti böyle?
Anne, sesi koydun mu?
Efendim? Sesi duydum anneciğim. Eyvah bir ses geliyor. Mila ne yapacağız şimdi? Bir ses geliyor anneciğim, ne yapacağız şimdi? Sen oraya mı saklanacaksın? Allah Mila ağacı kırdın Mila. Mila eyvah ağacı kırdın, yılbaşı ağacını kırdın. Ne yapacağız şimdi? Mila ağacımız kırıldı. Çabuk anneciğim, içeride biri var. Nilya da oraya doğru gitti. Nilya yoksa hapsetmesin oralara. Ha?
Anne, bebek.
Mila bebişi kurtarmamız lazım. Bak bebiş ağlıyor. Bebişi kurtar. Aa bebiş buradaymış zaten. Bu ayıcığı böyle kim koydu Mila? Mila buraya biri ayıcık bırakmış.
Anne, anne.
Mila dur, kaçmanın zamanı değil, savaşmamız lazım. Burada kim var? Gel bakalım Mila çabuk.
Anne.
Aa, Nilya çabuk koş. Koş Mila koş, içeri koş. Ay Nilya kaldı orada. Nilya çabuk gel. Ay karton ket. Nilya çabuk, karton ketin arkasından kaçman lazım. Nilya çabuk ol. Mila nasıl, ne yapacağız? Kurtar kardeşini çabuk.
Bak şarkıcı.
Karton ket git buradan karton ket. Mila, sen karton ket dansı mı yapıyorsun Mila? Bak aa, karton ketle birlikte dans ediyorlar. E sen arkadaş mı oldun karton ketle?
Evet.
Sen ondan mı arayıp duruyordun karton keti Mila?
Yanlışım Oynuyordu, ben de oynuyorum.
Senle kimse oynamıyor diye sen... Aa, bak bak nasıl oynuyorlar ya, şunlara bak. E, gelin burada salonda oynayın bari bir de. Aa bak gerçekten geliyorlar salona ya. Ay bir buraya gelmediğiniz kalmıştı. Karton Cat sen nasıl arkadaş oldun benim kızımla birlikte? Mila siz ne ara arkadaş oldunuz böyle? Aa şunlara bak zıplayıp duruyorlar böyle ya. Aa ben... Aa Mila bu Karton Cat maskesinin altında acaba kim var? Bak bakalım bana bir yerden tanıdık geldi Mila. Bulabilecek misin? Aa!
Be! <laughs>
Mila babam bizi kandırmış ya. Karton Cat oldu zannettim. Ay Mila korkudan bayıldı ya.
Aha, bayıldı bayıldı.
Baksana Mila'ya. Bak Nilya uyandırmaya çalışıyor.
Bayıldı, korktu.
Mila kendinde misin anneciğim? Uyan çabuk. Eyvah Hakan Mila bayıldı.
Kalk kalk, ne oldu? Ne oldu?
Mila bak Nilya da anahtarı tutuyor ya. Ay bak gıdıklayınca uyandı ya.
Allah Allah Allah.
Ay Mila nasıl uyandın ya? Tamam tamam Hakan tamam tamam. Tamam o kadar çok gıdıklama. Ama Mila bir cezayı hak ettin. Artık sen cezalısın. Yürü bakalım odana.
Bir daha da telefon vermek yok ha.
Evet bir daha telefon falan yok.
Bak.
Yoksa bak herkes arıyor. Karton keti falan herkes aradı.
Evet.
Hadi ben kendi kendime ararım.
Ay bak yine bak. Bu sefer de Tenge'yi arayacakmış. Bak şuna ya.
Tenge tenge gel.
Eyvah arıyor. Eyvah. Aa Mila sen gene Tenge Tenge'yi mi arıyorsun? Hakan vallahi bu sefer...
Tenge tengeyi arıyor ya.
Aa, bir şey diyeceğim. Gizli bir plan yapalım.
Kaçalım mı?
Yok yok kaçmayalım. Buna dersini vermemiz lazım.
Saklanalım mı?
Mila'ya dersini vermemiz lazım.
Saklanalım mı?
Bilmiyorum ki. E bu bakalım kimi aradı bilmiyorum. Aa bak.
Işıkları da kapatıyor bu.
Aa ışıkları da kapattı. Mila niye ışıkları kapattın?
Aç kızım şunu, bu ışıklar kapanmaz, öcüler gelir.
Aa bak bak bak. Yanağına simler sürmüş Mila.
Aa, saçlarındaki tokalar da çok güzel.
Evet bak karanlıkta da parlıyor. Karanlıkta da parlıyor. Sen ondan mı ışığı kapatıp duruyorsun? E sen ışığı kapatıp kimi çağıracaksın Mila? Bakayım sana bir. Mila bir bakayım sana. Baksana yanağında ışıl ışıl parlıyor. Sim sürmüş yanağına.
Anne, çok komik.
Nerede var Mila? Korkutma beni. Karton Cat nereden geldi?
Anne.
Baksana Nilya bile hiç korkmadan gidiyor anneciğim oralara. Bir şey söyleyeyim mi Mila?
Anne nana.
Mila bir daha dur, ışığı tutma anneciğim, bana doğru tutma anneciğim. Gel böyle salona gidelim de bir konuşalım seninle ya. Sana bir ceza vereceğim ben bugün artık. Sen herkesi arayıp duruyorsun Mila. Niye böyle yapıyorsun? Artık arayıp durma tenge çocuğu falan. İşim işi vardır onun, rahat bırak artık onu.
Tenge tenge gel tamam.
Hakan sen nereye gittin Hakan, neler yapıyorsun?
Tenge tenge gel tamam.
Bak gene tenge tenge çocuğu arıyor ya.
Evet tamam o zaman.
Ya tamam da niye çağırıyorsun anneciğim, kapat gene bak.
Evet tamam.
Hakan bak tenge tenge çocuğu çağırdı bu sefer. Karanlık oldu buralar ya. Elektrikler mi gitti?
Babam
Baban nerede Mila? Çabuk çabuk Mila, babanı aramamız lazım. Koş Mila, koş.
Burada.
Koş. Ay işte geldim buraya. Açayım bakalım şu lambaları, kapatayım da karanlıkta kalsınlar. İşte buradaymış. Kapatıyorum. Hii, karanlıkta kaldılar. Gideyim de şimdi Mila'yı bulayım. Nerede acaba bu Mila? Mila neredesin? Geliyorum. Mila, Hakan. Ay düşecek.
Aa, annemiz geldi.
Ay düşüyor, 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 düşüyor.
Oo, bir sürü abur cubur getirmiş bize.
Düşüyor. Evet. Bir sürü abur cubur getirdim hem de.
Evet, yiyelim ya, hepsini yiyelim ya.
Mila sana bir... Sana getirmedim ki.
Ne?
Evet, sana getirmedim.
Neden?
Mila ile kendime getirdim. Bir de Nilya yiyebilir.
Sana getirmedim.
Üçümüz birlikte
Aferin.
Neden? Ben niye yiyemiyorum?
yiyeceğiz.
Benim bugün film gecemdi.
Ya biliyor musun, bugün benim film gecem. Hatta bizim film gecemiz. Senin değil.
Ya of ya, tamam siz görürsünüz.
Ya sen de ne kadar çabuk kabullendin böyle.
Siz görürsünüz, tamam ben gidiyorum.
Allah Allah. Biraz zor olur diye düşünmüştüm ama.
Anne.
Aa Mila hemen gitti. Hemen kabul etti. Nasıl olacak şimdi bu? Ama kesin bize kötü şeyler yapacak. Siz görürsünüz falan dedi bize Mila, ben korkuyorum.
Ben, ben açıyorum bunu korkut.
Ay sen açıyor musun onları, bakalım ne varmış orada, aç bakalım. Hii, marshmallow en sevdiğim. Keşke böyle bir ateş olsa da böyle pişirsek de yesek, böyle böyle ateşin içine koysak da yesek, değil mi Mila? Çok güzel olur. Ye bakalım nasılmış. Ay pofidik pofidik, ben de bir kere dokunabilir miyim? Ay geliyor baban gel. Aa, ne yapıyor? Ne yaptı? Ah. Aa, Mila kapıyı kilitledi galiba. Nilya, Mila kapıyı kilitledi. Allah Allah. Açılmıyor anneciğim, ne yapacağız şimdi?
Anahtar.
Mila... A- Hakan anahtarı getirir misin? Burada kaldık. Hakan sen mi kilitledin kapıyı? Aa ne oldu? Kim geldi böyle? Mila delikten görebiliyor musun? Ben de bakayım, ben de bakayım. Delikten bakacağım. Mila dur bakalım, dur bakalım. Çekil bakalım, ben de delikten bakayım. Şurada aa, biri mi var burada? Ay bilmiyorum, bakayım bir delikten. Ay biri geldi. Mila biri geldi, biri geldi. Nilya. Çekil anneciğim, kapıdan çekilin. Gelin saklanmamız lazım. Mila dur. Mila dur bir dakika bir dakika saklanmamız lazım. Hadi gel şöyle. Gel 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 gel. Nilya sen de gel. Mila sen de gel. Sen nereye gireceksin? Bak buraya balonların arasına girebilirsiniz. Burada balonlu bir yer var. Hadi atla sen anneciğim oraya, balonların arasına gir. Çabuk atla oraya. Eğil eğil oraya. Eğil anneciğim. Yılbaşı ağacının oldu. Aa kim geldi? Nilya. Durun şimdi sessiz olun. Ay karton ket mi bu? Mila karton ket mi? Nilya gel, seni de saklamamız lazım. Çikolatayı sonra yersin, çabuk ol. Nilya oraya oturamazsın. Karton ket seni hemen bulur. Bir dakika. Kapıyı açmayı deniyorum ama <gasps> ışıklar gitti çocuklar, ışıklar gitti. Ne yapacağız şimdi? Buraya bir şey, buraya bir şey gelmiş. Kapıyı açar mısın Hakan? Aa! Ay ne oluyor? Kim bu böyle ya? Karton ket mi? Mila buraya anahtar attı. Mila bu ne böyle, ışığı falan var ya.
Şu anahtarı bir deneyeyim. Denesem mi korkuyorum Mila. Mila denesem mi acaba? Ay bu anahtar olmuyor ki, bu anahtar değil. Mila, Mila bunu geri at. Geri at bunu kapının altından. Elektriğimizi kesmiş. Baksana orada ışığı falan bir şey var. Gözükmüyor başka bir şey. Yeni anahtarı ver bakalım, onu deneyelim Mila. Ver anneciğim yeni anahtarı deneyelim. Ver ben deneyeyim anneciğim. Dur bakalım. Şuradan. Ah, açtım. Dur gizlice bakalım, bekle. Çekil Mila, gizlice bakalım. Ne var burada, bir mum var. Ay kartonket var Mila. Mila merhaba falan deme Mila, korkuyorum. Mila üfleme, karanlıkta kalacağız. Mila sakın üfleme. Ay muma dikkat edin, Mila geliyor. Mila geliyor. Ay aldı kartonket. Mila Mila burada